Sen, makinanın başındaki adam, atölyedeki adam, yarın sana su boruları ve yemek kapları yapmayı bırakıp miğferler ve mitralyözler yapmanı emrederlerse yapacağım bir tek şey var. Hayır de. Sen fabrika sahibi, yarın sana talk pudrası ve kakao yerine barut satmanı emrederlerse yapacağım bir tek şey var. Hayır de. Sen, yeryüzünün dört bir yanındaki analar, dünyanın tüm anaları, yarın size askeri hastanelerde hemşirelik yapacak, yeni savaşlarda savaşacak çocuklar doğurmanızı emrederlerse yapacağınız bir tek şey var. Hayır deyin. Analar, hayır deyin. Çünkü hayır demezseniz analar, eğer hayır demezseniz, işte o zaman bunların hepsi olacak. Yarın, belki bu gece. Eğer, eğer, eğer hayır demezseniz.